Bir soruşturma başlatılmış.
Bolu Belediyesi'nin CHP'li Başkanı Tanju Özcan geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen belediye meclisi toplantısında AK Partili kadın meclis üyesine yönelik kullandığı ifadeler gündem oldu.
Bana niye el sallıyorsunuz hanımefendi? Allah Allah. Ama ayıp oluyor öyle el sallamak falan. Ben evli barklı adamım, öyle şey olmaz ya.
Özcan, "Bana niye el sallıyorsunuz, ben evli barklı adamım, ayıp oluyor" ifadelerini kullandı. Tepki çeken sözler sonrası açıklama yapan AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, kadın meclis üyemize dönük ahlaksız ve çirkin ifadelerini lanetliyoruz. Siyasi ve hukuki olarak gereğini yapacağız diye konuştu. Çelik, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın kadın meclis üyemize dönük ahlaksız ve çirkin ifadelerini lanetliyoruz. Bu çirkin saldırı tüm kadınları hedef alan bir ahlaksızlıktır. Siyasi ve hukuki olarak gereğini yapacağız dedi.
Bana niye el sallıyorsunuz hanımefendi? Allah Allah. Ama ayıp oluyor öyle el sallamak falan. Ben evli barklı adamım, öyle şey olmaz ya.